Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün lezzetine doyamayacağınız nefis bol patlıcanlı, tereyağlı, sarımsaklı kavrulmuş patlıcanı sarımsaklı kavurup bulgur pilavı yaptım. Renkli bulgur pilavı, naneli. Siz de bu lezzetli kebapçılardaki orijinal bulgur pilavını yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Öncelikle sarımsaklarımı doğrayıp patlıcanlarımı bir arada kavurdum. Kavurduktan sonra bulgurumu ekleyip baharat olarak kırmızı toz biber, nane ve pul biberimi ekleyerek bulgurlarımı karıştırıp suyu ilave edip dinlendirdim. Pişen bulgur pilavımın son hali. Patlıcanlı lezzetli bulgur pilavım sizlere de güzel bir fikir olsun. Kebapçılardaki, köftecilerdeki o meşhur bulgur pilavını sen de yapabilirsin. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek siz de abone olup beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Tereyağlı, patlıcanlı, sarımsaklı bulgur pilavı. Bu renkli pilavı sen de yap. Afiyetle, şifayla.